Valla şu anda hakikaten duyamıyorum. Doğru düzgün ses alamıyorum ama muhteşem bir taraftar. Hak ettik. Gurur duyuyorum tabii. Yani CSKA gibi bir takımı, Panathinaikos'u Atina'da yenen bir takımdan bahsediyoruz. Hakikaten çok gurur duyuyorum. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Taraftar muhteşemdi. Rusya'daki maçtan sonra zaman zaman çok iyi oynadığımız bölümler vardı. Bunu 40 dakikaya yayabilirsek kazanabileceğimizi düşündük. İnanmıştık. Tabii ki çok zordu ama taraftar etkisiyle kazanabileceğimizi biliyorduk. Çok mutluyuz.
Vallahi öncelikle çok mutluyuz. Yani bu sene bir ilki başardık. CSKA'yı ilk tek yenen takım biz olduk. Çok iyi basketbol oynadık mı? Belki oynamadık ama inanılmaz mücadele ettik. Sonuna kadar mücadele, zaten bizim hedefimiz bu. Son topa kadar, son düdüğe kadar mücadele etmek. Elimizden geleni yapıyoruz. Bundan sonra için söyleyeceğim tek şey, bu taraftar arkamızda olduğu sürece biz son topa kadar savaşacağız.
Bir kere maçın başından 40 dakika boyunca çok sert bir müdafaa yaptık. Garda full court press ile başladı Göksen'in. Onu bayağı bir yıldırdı, biraz oyunun dışına soktu benim dışarıdan gördüğüm kadarıyla. İçeride de Krstic'e karşı çok sert müdafaa yaptık. Onların kolay basketlerini ilk yarıda yanılmıyorsam bir 10 sayılık bir fast break attılar. Onun dışında çok kolay basket vermedik.
Benim için gurur verici bir şey tabii ki de bu. İşte Teodosic, yani bildiğiniz gibi işte Sırbistan milli takımının gardı. Yani bana hangi görev veriyorlarsa ben de onu en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum.
Valla geçen hafta esasında bunun sinyallerini almıştık yani biz 15 sayıyla bitti ama kafa kafa mücadele edeceğimizi biliyorduk. Bugün de hakikaten arkadaşlarım sahada çok iyi mücadele ettiler. Yüreklerine sağlık. Tabii müthiş bir mücadele oldu. Seyircimizin de müthiş bir desteği vardı. Hakikaten burada inanılmaz bir atmosfer oluyor.
The fans was great. Without the fans, we may lose by 30 points.
Taraftar muhteşemdi. Taraftarımız olmasa 30 sayı farkla kaybedebilirdik.
So, like I said, I got almost respect for the fans, the way they come out, the way they decorate, especially with this picture in the beginning of the game.
Onlara çok şey borçluyuz. Maça alacağımıza dair bizi inandırdılar. Maçın başında açtıkları resimli pankart da çok güzeldi.
That was great. And they helped us through the game.
I mean, we just do what we normally do.
Bugün de oyun planımızdan ödün vermedik ama bugün boş atışlar bulduk.
But today, we knocked down a few open shots, just kept playing hard, and we were able to get the win.
Çok da sert oynadık ve kazandık.
Playing hard and trying to help the team win, that's what I try to do.
Ben de elimden geleni yaptım.
And I was lucky a few times.
Şanslıydım.
The ball came my way, and I was able to knock shots down.
Bana çok top geldi ve bunları sayıya çevirebildim. Özellikle bu gece taraftarımız müthişti. Sabırlı olup akıllı oynamaya çalıştık. CSKA'yı durdurmak için önemli olan sert savunma yapmaktı. Bir ara 3. çeyrekte buldukları kolay sayılarla maç kopma noktasına geldi. Bizi yenmeye çok yaklaştılar ama maçın sonunu iyi oynayıp kazandık.